Denizli'nin Sarayköy ilçesinde on gün önce patlama meydana gelen jeotermal kuyunun kapatılması çalışmaları devam ediyor. Sakarya Mahallesi Yeni Babadağ Yolu Caddesi'nde kurulacak jeotermal tesisin çalışanları patlama sonrası havaya doğru fışkıran termal suyu kesmek için mücadele ediyor. Bölgeden geçen Babadağ Sarayköy yolu güvenlik amacıyla polis ve jandarma ekiplerince kapatıldı. AFAD ekipleri sıcak suyla çevreye yayılan koku ve gaza ilişkin yaptığı ölçümlerde insan sağlığına zararlı bir gaz yayılımının bulunmadığını tespit etti.